Kıymetli dekanım, sevgili hocalarım ve kıymetli öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bugün sizlere yapay zekanın hukuki sorumluluğu ve hatalı kararlarla ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Ancak teknoloji, öncelikle buna geçmeden önce bir giriş e, babında bir takım şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz teknoloji gelişiyor, toplum gelişiyor. Hukuk bununla bağlantılı olarak ihtiyaca göre e, bir e, değişiklik gösterebiliyor. Ve yapay zeka hukuku dediğimiz, dijitalleşme dediğimiz alanlarda bunlarla bağlantılı olarak e, gelişmekte. Teşekkürler. E, teknolojinin geliştirmiş, e, teknolojinin gelişimiyle bağlantılı olarak yapay zeka artık sadece mühendisliğin alanı değil, hukukun, etiğin, sosyal bilimlerin de içinde olan bir alan olarak karşımıza çıkmakta ve bununla bağlantılı olarak da dikkat edilmesi gerekli olan birçok husus, özellikle yapay zekanın yapmış olduğu hatalar sebebiyle bu yapay zekanın yönlendirdiği bir otonom aracın yaptığı kazadaki sorumluluktan tutun da vergi denetimi esnasındaki yapay zeka verilerine dayanılarak yapılacak olan iş ve işlemlere kadar gidebilmekte. Özellikle son zamanlarda vergi, ben mali hukuk profesörüyüm ve vergi dairesi tarafından da bu alanda yapay zeka veri e, programları, yazılımları sıkça kullanılmakta ve idarenin de elini çok güçlü bir şekilde kolaylaştırmakta. Çünkü milyonlarca sayfa veriyi bir insan gücünün incelemesi ve onu bir sonuç sonuca ulaştırması çok kolay bir şey değilken yapay zeka sistemleri sayesinde çok kolaylıkla bunlar analiz edilerek bir sonuca ulaşabiliyor. Bu yönüyle yapay zeka bizim hayatımızı birçok yönden kolaylaştırabiliyor. Ancak hata yaptığındaki sorumluluk nedir sorusu işin açıkçası bizim cevaplandırmamız gereken hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Sunumumda öncelikle yapay zekanın hukuki sorumluluğuna dair görüşlerden kısaca bahsedeceğim. Türk hukukunda ve dünyadaki farklı örneklerden bahsedeceğim. Özellikle A B mevzuatında neler yapıldı? Bu alanda hangi görüşler var? Onlara değinip daha sonra da ülkemizdeki örneklemelerden de yapay zeka evet kullanılıyor. Özellikle hukukun farklı alanlarında kullanılıyor. Bunlar nelerdir? Onlara değinip sonrasında da genel değerlendirmeyle tamamlamaya gayret edeceğim. Türk hukukunda yapay zeka sorumluluğuyla bağlantılı olarak hali hazırda mevcutta bir düzenlememiz yok. Yani yapay zeka şu şekilde sorumludur, yapay zekaya şöyle bir kişilik tanınmıştır diye biz herhangi bir mevzuat hükmü mevcut değil. Ancak ilerleyen aşamalarda bunlar karşımıza çıkacak mı? Çıkacak, çünkü hayatımızın her anında yapay zeka veya dijital mecralar, sosyal medya platformları gibi hususlarda hayatımızın içinde.
Bu yapay zekanın sorumluluğuyla bağlantılı olarak ilk görüşte yapay zekanın kendi fiillerinden sorumlu olmasıyla ilgili bir görüş var. Bu diyor ki yapay zekalarla ilgili kendi kararlarını alabilen otonom bir yapısı var ve bu yapay zeka bunlardan sorumlu olsun görüşü var ve bununla bağlantılı olarak da bunun aksini savunanlar da yapay zekanın bir e, kişiliğinin olmayacağını, sorumluluk süjesi olmayacağını iddia ediyorlar. Diğer bir görüş, ikinci görüş, yapay zekanın sorumluluk süjesi olamayacağını belirtirken farklı sorumluluklardan hareket ediyor. Özellikle haksız fiil sorumluluğu olabilir mi? Veya adam çalıştıranın sorumluluğu olabilir mi? Ya da ürün sorumluluğu kapsamında biz bunu değerlendirebilir miyiz şeklinde e, kendi görüşlerini e, kısıt, e, farklı şekillerde e, sınırlandırarak belirtiyorlar. Haksız fiil sorumluluğunda yapay zeka kullanılırken veya onun yönlendirmesiyle ürünün kendisinden değil de kullanım biçiminden kaynaklanan bir hata olursa bu haksız fiil sorumluluğuna girer. Özellikle kullanıcı sistemi yanlış verilerle çalıştırıldıysa veya çalışma esnasında gerekli gözetimler yapılmadıysa bu haksız fiil sorumluluğu kapsamında değerlendirilebilir görüşü var. Bununla bağlantılı olarak kurum bünyesinde ikinci görüş diyor ki adam çalıştıranın sorumluluğu kapsamında biz bunu değerlendirebilir miyiz? Özellikle bir şirket ya da bir kurum bünyesinde çalıştırılan kişilerin yapay zekayı kullanırken üçüncü kişilere zarar vermiş olması veya gerekli özeni göstermeden kullanmış olması, gerekli talimatları usulüne uygun olarak vermemesi ki biz buna prompt diyoruz. O talimatları uygun vermek alacağımız cevaplar açısından da önemli. Ona göre davranılmadıysa bundan kaynaklanan işçi işveren ilişkisinden kaynaklanan bir sorumluluk olabilir mi görüşü var. Ancak burada da şunu yönüyle eleştirebiliriz. Burada işçi ve işveren ilişkisi olduğunu savunmak ciddi anlamda zorlama bir yorum olur. Çünkü yapay zekanın bir işçi statüsü kesinlikle hali hazırda mümkün değil. Bu açıdan da bu görüş eleştiriye açık bir görüş olarak ve eleştirilen bir görüş olarak da karşımıza çıkıyor. Üçüncüsü ürün sorumluluğu dediğimiz ürünün kusuru olarak yapay zekanın hatalı kararı bir ürün kusuru olarak değerlendirilebilir ve bunda da e, bu üretici, ithalatçı veya bunu pazarlayan kişilere bir kusur aranmaksızın bir sorumluluk yükleneceği e, şeklinde bir görüşte var. Burada da yapay zekanın öngörülebilir şekilde yanlış sonuç üretmesinden hareketle buna dayanılan bir görüş. A B'nin ürün, yeni ürün sorumluluğu direktifi özellikle burada karşımıza çıkmakta ve yazılım ve yapay zekayı ürün kapsamında değerlendirdiğinden ürün sorumluluğu kapsamında bu görüşler e, ile, e, ileri sürülmekte. Ancak burada da Kusursuz sorumluluk temelini oluşturuyor. Üçüncüsü, yapay zekaya elektronik bir kişilik tanınabilir mi görüşü. Burada da yapay zekanın bir sicile kaydedilmesi ve bu sicile kaydedilen yapay zekalarla bağlantılı olarak da onların bir fonunu olması ve yapay zekanın almış olduğu kararlar hatalıysa bu hatalı kararlar bu fondan karşılansın ve buna özgü de bir sorumluluk yüklensin şeklinde görüş yine karşımıza çıkmakta. Burada da elektronik kişilik görüşü özellikle iki bin on yedi tarihli Robotikler hakkında Medeni Hukuk Kuralları Tavsiye Raporu Avrupa Parlamentosu tarafından kabul edilen bir rapor. Buna dayanılarak elektronik kişilik tanınsın e, görüşü ileri sürülmekte. Ancak elektronik kişilik görüşünden Avrupa Parlamentosu iki bin yirmi yılında vazgeçtiği için bu görüşte tam olarak karşılık bulamamakta. Hali hazırda yapay zekanın tam anlamıyla kişiliği var mıdır yok mudur farklı görüşler doktrinde ileri sürülüyor. Peki yapay zekanın kullanımı açısından biz bunu nasıl e, sınıflandırabiliriz? Üç aşamada bir ayrıma tabi tutabiliriz. Destekleyici yapay zeka kullanımları var ki hepimizin hayatında farklı şekillerde de kullanılan, tahmin ve öngörü sunan yapay zekalar var ve üçüncüsü de hakimin yerini tutan bir yapay zeka olabilir mi? Sanal yargıç denilen, sanal hakim denilen bir uygulama olabilir mi şeklinde bir e, sınıflandırma yapılabilir yapay zeka kullanımı açısından. Destekleyici yapay zekalar hali hazırda hepimizin de kullandığı e, hakimi, avukatı veya araştırmacı des-, araştırmacıları destekleyici nitelikteki arama motorları niteliğindeki yapay zekalar. Ancak bunlar bizim hali hazırda kullandığımız bir takım arama motorları var. Onların biraz daha geliştirilmişleri. Şimdi isim vererek herhangi bir yazılımın e, reklamı gibi de olsun istemediğimden isim kullanamıyorum ama mesela biz herhangi bir yazılıma girdiğimizde kanunun, e, pardon, kanun maddesini yazarak arama yapabiliriz. Bu destekleyici yapay zekalarda veya aradığımız konuyla ilgili bir takım veriler sunarız. Yapay zeka bize sen şu şekilde bir e, karar mı arıyorsun, şu şekilde bir mahkeme kararı mı arıyorsun veya makale mi arıyorsun şeklinde bize öneride bulunabilir. Destekleyici yapay zeka sistemlerinde I B M tarafından üretilen Ross isimli yapay zeka programı mevzuat ve içtihat analizleri yaparak kişilere bu şekilde bir yapay zeka desteği sunmakta. Tahmin ve öngörü sunan yapay zeka modellemeleri var. Bunlar da hakime ve avukata davaya ilişkin karar taslağı sunabilir. Verilere göre yeri geliyor avukatlar açısından dilekçe yazma veya onlara nasıl dilekçe yazacaklarına ilişkin, hangi verilere dayanmaları gerektiğine ilişkin bilgiler çıktılarda çıkarabiliyor. Dünyada bu konuda farklı uygulamalar var. A B D'de Kompas isimli bir yapay zeka programı özellikle ceza yargılamalarında sanığın tehlikelilik durumuna ve suç işleme oranına göre Verilmesi gerekli olan ceza yönünden bir tahminde bulunabiliyor. Aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının incelenmesi sonucunda kullanılan bir yapay zeka modeli var. Bu yapay zekada da davaların olası sonuçlarına ilişkin yüzde yetmiş dokuz doğru sonuç verdiğine yönelik çalışmalar mevcut. Çin'de Intelligent Trial bir nokta sıfır denilen bir hakimlere yardımcı olan bir yapay zeka modeli var. Almanya'da Argumentum denilen aynı şekilde bir yapay zeka. Amerika'da yine Revelaw and Hollanda'da da Rechtswijzer denilen dava sonucunu önceden tahmin etmeye yönelik yapay zeka modellemeleri karşımıza çıkmakta. Ee, tahmin ve öngörü sunan yapay zeka modelleri hali hazırda ülkemizde de kullanılan yöntemler. Yargıtay'ın hali hazırda içtihat merkezi denilen bir sistemi kullandığını biliyoruz. Bu içtihat merkezi, e, özellikle bu sunumdan önce biraz daha detaylı bilgi almak için de araştırmalar yaptım. Sadece günlük şu anki kullanım açısından özet bilgi vermede çok etkin sonuçlar çıkardığı biliniyor. Ne demek bu? Mahkeme kararı yüklendiğinde veya kararlar yüklendiğinde bunun sonucunu çok rahatlıkla halihazırdaki içtihat e, merkezi e, yapay zekası çıkarabiliyor. Ancak e, tam anlamıyla hakimlere yardımcı olması açısından farklı yönüyle de bunların eğitilmesi esasında önemli. Yapay zeka modellemelerinde biz yapay zekada makine öğrenmesi diyoruz ve bu makine öğrenmesi nasıl sağlanıyor? Bizim doğru promptları vermemiz lazım. Yargıtay'da yapılan diğer bir çalışma hali hazırda devam eden anonimleştirme ile ilgili bir çalışmaları var. Bu ne demek? Ee, rakamı tam olarak net hatırlamıyorum ama çok yüklü tutarda, yani altı bin ya da dokuz bin gibi bir e, mahkeme kararı gerçek kişiler tarafından, yani tetkik hakimleri tarafından anonimleştiriliyor ve bu yapay zeka sistemine yükleniyor. Aynı zamanda aynı kararlar yap-, anonimleştirilmeden yükleniyor ve yapay zekaya deniyor ki bu yap-, anonimleştirildi, bu da anonimleştirilmedi. Bundan sonra ben sana herhangi bir anonimleştirilmemiş karar yüklediğimde bunu bana bu şekilde anonimleştireceksin şeklinde öğretme üzerine çalışmalar devam ediyor. Burada da nasıl yapılacağı konusunda İspanya modeli veya farklı ülke modelleri var. Buradakilerin birçoğu hukukçu biliyordur zaten anonimle-, anonimleştirilmiş Yargıtay kararları geçmişte hep nokta nokta şeklinde karşımıza çıkardı. Ancak bundan sonra eğer birden fazla sanık varsa S bir, S iki veya işte Ali, Veli, Ayşe, Fatma ise isimler gerçek isimler mi olsun? Ali değil de Ahmet mi olsun? Veli değil de Mehmet mi olsun şeklinde bunun üstünde çalışmalar hala devam ediyor. Tam karar verilmiş değil anonimleştirmenin nasıl olacağıyla alakalı olarak.
Bunun dışında yine hukukta ülkemizde kullanılan U Y A P çok ciddi bir veri tabanı ve yapay zeka olarak karşımıza çıkıyor. Birçok yerden ulaşılabilen, ancak bunun geliştirilmesiyle ilgili çalışmalar da yine e, devam etmekte. U Y A P üzerinden kanunlar ve kararlar veya veriler çok rahatlıkla hali hazırda ulaşılabilen, kullanılan yapay zeka sistemi olarak karşımızda. E, bu sunuma hazırlanırken jandarmanın yapmış olduğu bir yapay zeka modeliyle ilgili de bir takım verilere ulaştım. Vatan isimli bir yapay zeka modeli geliştirmiş jandarmadaki e, mühendisler mi artık bilemiyorum. Ama çok iyi mühendis, değil mi? Mühendisler çok iyi sonuç alınıyormuş. Yani birçok içtihat veya işte arama motorları özel sektörde gerçekleştirilen yapay zeka modellerine göre sonuçları çok iyiymiş. Bu Vatan denilen programın sadece belirli e, rütbedeki subaylar tarafından kullanılabiliyor diye biliyorum. Hali hazırda Adalet Bakanlığı ile bir görüşmelerinin devam ettiğini ve bunların savcılara da açılması adli yargılama sürecinde ciddi kolaylık sağlayacağını da tahmin ediyorum. Çünkü orada e, adım adım Vatan isimli yapay zeka modelinde herhangi bir olay karşınıza çıktığında siz eğer sanıkla alakalı şunları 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 yapmanız gerekiyor veya işte müştekiyle alakalı şu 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 adımları yapmanız gerekiyor diye kişilere adım adım hangi aşamalardan geçerek e, süreçleri nasıl yönetecekleri konusunda da bilgiler veriliyor. Bununla bağlantılı olarak Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde iki bin yirmi dört yılında yapılan bir projede, hukukçu değil bunları yapanlar, mühendis e, kökenli hocaların yapmış olduğu bir sanal yargıç uygulaması, yapay zeka geliştirme çalışması var. Belki bunu da sosyal medyadan veya gazetelerden görmüşsünüzdür. Burada da uyuşmazlık mahkemesi kararları altı bin otuz iki adet olması lazım. altı bin yirmi pardon. altı bin yirmi adet uyuşmazlık mahkemesi kararı sisteme yükleniyor ve bu sisteme yüklenen kararların e, sonuçları nasıl diye doğruluk oranlarına bakıldığında yüzde seksen yedilik bir sonuca ulaşıyor. Burada da şöyle bir e, olumlu, evet işleri kolaylaştırması açısından, ancak olumsuz yönden de şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Bu programın geliştirilmesi şart, zaten kendileri de geliştirilmesi gerektiğini belirtiyorlar. Çünkü sadece uyuşmazlık mahkemesinin baktığı kararlar çerçevesinde bir sonuca ulaşan bir e, durum olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü olarak yapay zeka, hakimin yerini alan yapay zeka modellemeleri olabilir mi? Dünyada da tartışılan, konuşulan konular arasında e, bulunmakta. Henüz bunun bir uygulaması yok. Ancak Estonya'da bununla ilgili farklı çalışmalar yapıldığını biliyoruz. E, teorik tartışmalar devam etmekte. Bu anayasa yargısı, e, anayasaya göre Bizim eğer ülkemiz açısından değerlendiriyorum, böyle bir sisteme gelecekte geçilecek olması durumunda mutlaka anayasa değişikliği de gerektiren bir durum. Çünkü yargı bağımsızdır ve yargının nasıl işleyeceğiyle alakalı olarak anayasal bir takım güvencelerimiz vardır. Ve anayasada ciddi değişiklikleri de yapmamız gerektir- gerektireceği sonucu da ilerleyen aşamada belki karşımıza çıkacak hususlar olarak hakim güvencesi. Ve biz eğer ileride böyle bir hakimin yerini alabilecek bir yapay zeka olacak olursa o zaman bunun kararlarındaki hatalar nasıl olacak, çok ciddi tartışılması gerekli olan hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Anayasa Mahkemesi'nin yapay zeka ile ilgili çok ciddi çalışmalar yaptığını biliyoruz. Bildiğim kadarıyla yıl sonunda kamuoyuyla paylaşılması planlanıyor diye biliyorum ama e, çok da güzel gittiğini de arkadaşlardan veya işte görüştüğüm, aldığım bilgilerden biliyorum. Bununla bağlantılı olarak Anayasa Mahkemesi tek başına değil, ülkedeki uygulamaları da göz önünde bulundurarak değerlendirmeler yapıyor. Ancak geçtiğimiz yıl özellikle bununla ilgili bir yaz okulu yirmi yedi farklı ülkeden elli üç yargı temsilcisinin katıldığı bir etkinlikle bunun üzerine çalışmalar yapıldığını biliyorum. Ancak burada da genel değerlendirmelerde, yapılan sunumlarda, toplantılarda hakimin vicdani kanaati veya değer yargıları, toplumun kültürel değerleri, ahlaki değerleri açısından yapay zekanın tam anlamıyla bunun yerine alamayacağı görüşleri de ileri sürülen hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Peki yapay zeka hatalı karar vermesi neden olabilir? Bununla alakalı olarak ön yargılı olabilir yapay zeka. Ne demek ön yargılı olabilir? Daha önce kendisine verilmiş olan veriler çerçevesinde sadece hareket edebilir. Mesela yapay zekayı, yani makinayı öğreten kişi sadece erkeklerse, sadece erkek bakış açısıyla verilen bir takım veriler öğrenmesi için yüklenen bilgiler varsa, yapay zekaya kadınla ilgili herhangi bir şey sunulduğunda, ki geç Amerika'da bununla ilgili çalışmalar var, ön yargılı davranabiliyor. Benzer bir durum yine Covid sürecinde yaşanan, biz bu konuyla alakalı olarak fakültemizde bir çalış, iletişim fakültemizle beraber bir çalışma yaptığımızda oradaki hocalarımız bahsetmişti. Covid döneminde e, siyah, Amerika'daki durumda siyahi vatandaşlarla beyaz vatandaşların, Amerikan vatandaşları arasında da yapay zekanın farklı ırkçılık, ayrımcılığa varacak derecede farklı sonuçlar çıkardığıyla ilgili çalışmalar olduğu belirtilmişti. Ve bununla bağlantılı olarak neden yapay zeka böyle sonuçlar veriyor dendiğinde makine öğrenmesine gidiliyor. Orada çünkü sisteme yüklemeler beyaz Vatandaşlar tarafından ve tedavi süreçlerinde de siyahi vatandaşların tedavi süreçleri daha az olduğu için, daha az tedaviye yönelik e, veriler yüklendiğinden dolayı siyahi vatandaşlara daha arka planda ayrımcılık derecesinde e, sonuçlar verdiği bilinen bir durum. Yine şeffaflık eksikliği olabilir. Yapay zekanın hatalı karar vermesindeki sebepler olarak Black, Black Box denilen bir uygulama, çalışma biçiminin neden böyle olduğu bilinemeyebiliyor. Ki bunun bilinmezliğini bazen onu üreten, yapay zekayı öğreten kişiler de bunun farkına varamayabiliyorlar. Bundan kaynaklanan hatalı e, kararlar olabiliyor. Bunun dışında yapay zekanın amacı dışında kullanılması. Mesela ben makine öğrenmesini e, hastaların sağlık verilerinin analizi için yapay zekaya bir takım veriler yükledim. Ancak ben hastaların sağlık verilerinin analizi için yüklediğim yapay zeka modeline hasta isimleriyle ilgili veya çok farklı bir konuda bir şey sorarsam o yapay zeka bana yanlış bilgi verebilir. Ki bu yargı kararları açısından da önemli ki Yargıtay'da yapılan çalışmada da buna çok dikkat edildiğini biliyorum. Biliyorsunuz Yargıtay'ın her dairesinde farklı farklı dosyalar görülüyor. Mülkiyet hukukuyla ilgili olan bir dosyayla ilgili öğrenme yapılırken onun her bir birimiyle ilgili verilerin açık açık detaylı olarak verilmesi önemli ki doğru sonuca ulaşabilsin. Burada da aynı şekilde amacı dışında kullanmada da benzer bir durum. Yani ben yapay zekaya mülkiyet hukuku kapsamında bir takım veriler yükleyip vergiyle ilgili bir sonuç alamam. Vergiyle ilgili ben o mülkiyet hukukundan kaynaklanan bir sonucu sor, soruyu sorduğumda bana hatalı cevap vermesi kadar normal ve olağan bir şey olamaz. Bundan dolayı da yapay zekayı öğretirken bir anlamda bizim modellemelerimizi çok iyi seçmemiz önemli. O modellemeler iyi seçilirse hatalı karar verme riski de bir o kadar azalacaktır. Algoritmik kusurlar yine yapay zekanın hatalı karar vermesinde önemli hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Tasarım sırasındaki, yazılım sırasındaki hatalar olabilir, teknik kusurlardır. Testinin yeterince yapılmaması veya kodlamalardaki eksiklikler yine hatalı karar vermesinde gerekçe olarak karşımıza çıkabiliyor. Bir de insanların, yani gerçek kişilerin yapay zekayı öğretirken veya onu kullanırken yeterli gözetim yapmaması da yine karşımıza çıkan hatalı karar verme sebepleri olarak gözükmekte. Ee, Kara, Türk hukuku açısından yapay zekanın sorumluluğu ile ilgili neler olabilir veya ne yapılıyor diye bakacağı, baktığımızda da sunumun başında belirttiğim üzere yapay zekaya sorumluluk yüklenmesiyle ilgili henüz mevzuatımızda bir düzenleme yok. A B'nin evet tüzüğü var. A B tüzüğü bizim için özellikle medeni hukuk sorumluluğu açısından dikkate alınabilecek bir tüzük. Ancak onun da bir takım eksiklikleri var. Ancak bu sorumluluk sadece medeni hukuk açısından değil, birazdan Fatma Nur Hocam anlatacak.
Telif hukuku açısından sıkı dikkat edilmesi gereken hususlar var. Ceza hukukunda ne olacak veya siber güvenlik hukuku ile ilgili olacak ne olacak? Biraz önce hocalarımızla ilgili konuştuk. Benim avatarımı yapay zekada çalınırsa ne olacak? Gibi birçok hususun işin açıkçası hukuk tarafından araştırılması, geliştirilmesi önemli bir durum. Bununla bağlantılı olarak ülkemizde evet yapay zeka ciddi bir e, önümüzde geliştirilmesi gereken ve bununla ilgili hem hukuk hem toplum açısından geliştirilmesi gereken bir durum olduğundan dolayı zaten açılışta da yapay zeka ile alakalı meclisteki komisyon başkanımız da bahsetti. Çalışmalar devam ediyor. Orta vadeli programda yine bunlardan bahsediliyor. Geçen hafta bizim yaptığımız sempozyumda özellikle Cevdet Yılmaz Bey bunun yapay zekanın geliştirilmesiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız direkt ilgileniyor ve bu konuda da Birleşmiş Milletler modeli, O E C D'nin aldığı bir takım kriterler veya G yirmide konuşulan konular bizim dikkat ettiğimiz hususlar ve ne yapılacağıyla ilgili örnek olarak alınan e, genel düzenlemeler ve konular olarak karşımızda duruyor. Ancak bu sadece hukukun alanı değil, hukuktaki düzenlemeler yapılırken etik çok önemli. Etik ihlallerin ihlal edilmemesi ve toplumsal bir takım değerlere de dikkat edilerek bunların geliştirilmesi önemli. Ve bizim ülkemiz açısından en önemli husus Türkçe dil modelinin tam anlamıyla oluşturulması. Evet, şu an birçok yapay zekada e, Türkçe konuşabiliyor, Türkçe dil modelleri var, geliştirilmiş. Ancak biz bunu hukuka adapte edeceksek, hukuktaki literatürün buna adapte edilmesi önemli. Nasıl kararlarda biraz önce söylediğim bir mülkiyet hakkındaki veya bir ceza hukukundaki, bir mali hukuktaki terimler farklıysa, yapay zeka dil modelleri geliştirilirken de hukukla ilgili bir dil modelinin sisteme yüklenmesi ve bu yapay zekanın düzgün bir şekilde eğitilmesi, öğretilmesi önemli. Bir anlamda bizim çocuk yetiştirir gibi o yapay zekayı eğitmemiz, öğretmemiz lazım ki en iyi sonuca ulaşabilelim. Hatalı kararlarla alakalı olarak Avrupa Birliği yapay zekanın hatalı farklı şekillerde bu yapay zekanın yaptığı hataları, risk riskleri sınıflandırıyor. Kabul edilemez riskli sistemler olduğunu, yüksek riskli, sınırlı riskli ve asgari riskli sistemler olduğunu yapay zeka modellemeleri açısından Avrupa Birliği sınırla, e, sınıflara ayırıyor. Hukukla ilgili özellikle yargıda kullanılmasını yapay zekanın yüksek riskli sınıfta e, sınıflandırıyor. Çünkü burada verilecek herhangi bir hata sonuçları dönülemez veya kişilere çok ciddi sonuçlar, e, olumsuz sonuçlar e, doğurabileceğinden dolayı bu yüksek riskli sınıfta.
Bununla birlikte e, sorumluluk için yapay zeka tüzüğü Avrupa Birliği'nin söyledik. E, bu alanın sorumlulukla ilgili hususların, e, boşlukların doldurulması ile ilgili çalışmalar yapıldı. Ancak Temmuz iki bin yirmi beşte bu boşlukların doldurulması ile ilgili tüzükte de ürün sorumluluğu direktifinin sorumluluğa dair hükümlerinin yeterli olmayacağından dolayı bu tüzük de geri çekildi. Yani şu an ortamda tamamen bir boşluk kaldı. Ve bu boşlukla alakalı olarak da çalışmalar hem Avrupa Birliği nezdinde hem Birleşmiş Milletler ve O E C D nezdinde veya G yirmi zirve, e, ülkeleri nezdinde çalışmalar dikkat, yani devam ettirilmekte. Sorumluluk, e, rejimiyle alakalı olarak evet ürün sorumluluğu direktifi veya A I Act dediğimiz idari yaptırımlar kısmen düzenleniyor. Ancak hala tam anlamıyla yeterli olmadığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak biraz önce de söylediğim gibi ülkemizde henüz A B mevzu, e, yapay zeka ile alakalı bir düzenleme yok. Ancak çeşitli ülke örnekleri veya uluslararası kuruluşların örnekleri dikkate alınarak bunların, e, yapılması büyük bir ihtiyaç olarak karşımızda duy-, duruyor. Hali hazırda yap-, hakime yardımcı, avukata yardımcı, akademiye yardımcı. Biraz önce sunumun başında bahsedeyim demiştim ama, e, unuttum, şu an aktarayım. Mesela akademide de biz bunu yapay zekaya yaptırılacak makaleler, tezler açısından değerlendiriyoruz. Eğer bir yapay zekaya yazılı, tamamı ma-, makalenin yapay zekaya yazdırılması değil, ancak belirli analizlerin yapay zeka tarafından yaptırılması normal olarak karşılanmakta ve hatta yapay ze-, e, dipnotlarında bu makalenin şu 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 kısmında yapay zeka verileriyle şunlar analiz edilmiştir deniliyor. Hali hazırda bizim mesela doktora çalışması yaptırdığımız mali hukukta bizim bir öğrencimiz bitirmek üzere o yapay zeka modellemeleri kullanarak kendisinin yaptığı bir takım algoritmik çalışmalarla, e, kararlar, özellikle Sayıştay kararlarıyla ilgili bir takım sonuçlara ulaştı. İnşallah onun, e, değerlendirmelerinde yapay zekanın nasıl çalıştığı açısından görebileceğiz. Biraz önce söylediğim en önemli husus dil modellerinin geliştirilmesi önemli. Özellikle hukuk dil modeli açısından önemli. Yapay zeka ile ilgili bunlar yapılırken de göz ardı edilmemesi gerekli olan en önemli hususlardan bir tanesi toplum, kültür ve ahlakı ve etik ilkelere de uyum ve insan haklarını ihlal etmeyecek nitelikte bir takım düzenlemelere de dikkat ederek şeffaflık, hesap verilebilirlik, e, yapay zeka stratejilerinin hepsini birlikte değerlendirerek bir sonuca ulaştırılması önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımla.